Arkadaşlar merhaba. Bugün Redmi firmasının yeni çıkardığı Redmi Watch 4 modelini ayrıntılı şekilde inceliyoruz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, bir yorum ve beğeni bırakmayı, ayrıca indirimli ürünlerden yararlanmak için WhatsApp ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Kutuda gördüğünüz gibi saatin bir görseli işlenmiş. Burada genel teknik bilgiler vesaire. Kutu bu şekilde kalınca ve kare tasarımlı bir kutu. Şu şekilde de kaldırarak kutunun içini açıyorsunuz. Bir kutu açılışı gibi düşünmeyin bunu. Ben sadece öncelikle kutuyu gösterdim. Kutuyu attık. Şimdi saatimize gelelim. Saatim kolumda. Hemen şöyle gördüğünüz gibi ekranın uyanması gayet hızlı. Şimdi bileğimizden çıkarıp ayrıntılı özellikleriyle saati incelemeye başlayalım. Gördüğünüz gibi saate bir bildirim geldi. Şimdi biz bildirimleri saat almasın diye bir rahatsız etme moduna alalım bunu. Rahatsız etme moduna aldık. Rahatsız etme moduna aldığınızda saatten herhangi bir şekilde bildirim almazsınız arkadaşlar. Ekranda sürekli açık moduna getirdim ki zırt pırt sönmesin. Ben bu saat yüzünü sevdim. Öncelikle onu söyleyeyim. Bütün bilgileri veren bir saat yüzü. Uzun basarak saat yüzleri arasında gezinebiliyorsunuz. Bu şekilde buradaki döner kadranı da kullanarak saat yüzleri arasında gezinmeniz mümkün arkadaşlar. Tekrardan kendi saat yüzüme geleyim ve saatin teknik özellikleriyle bir başlayalım. Çok uzun bir pil ömrü vaat ediyor ve bu vaat ettiği pil ömrünü karşılıyor arkadaşlar. Hemen size kendi kullanım verilerimden bahsedeyim. 8 Temmuz saat 17.30'da %100 şarjdan almışım. 22 Temmuz saat 12'de %13 dolayında tekrar şarja taktım. Bugün 22 Temmuz, bu videoyu çekmeden önce hani videonun yarısında sonuçta ekran açık kalacak, saatin şarjı bitmesin diye böyle bir şeyler öngördüm. Biraz şarj ettim bugün. Normalde yani 8, buradan da 22, 14 gün boyunca %13'e kadar şarjı gitti. Bir iki gün daha giderdi arkadaşlar. 16 gün gayet muazzam bir pil ömrü. Üzerinde GPS var. Bir kere spor yaptım 5 dakikalığına. O da size göstermek için. Normalde spor yapan bir insan değilim. Bunu da birazdan gösteririz zaten. Şimdi gelelim diğer özelliklerine. İşletim sistemi. Xiaomi'nin yeni işletim sistemi HyperOS arkadaşlar. Telefonlarda da kullandığı 1.97 inç AMOLED bir ekrana sahip. 390'a 450 piksel çözünürlüğünde. 302 ppi piksel yoğunluğu bulunuyor bu saatte. Oldukça net, şöyle göstereyim. OLED olmasından, AMOLED olmasından dolayı da siyahların başarımını görebiliyorsunuz sanırsam. Gayet güzel, benim hoşuma giden bir saat oldu. Çok büyük ekranlı saat ve kare tasarımlı saat sevenler için bence alınabilecek en iyi, en ideal saat. Ben 2700 küsür liraya aldım. Şu anda 2400 liralara düştü fiyatı. Açıklamaya linkini koyarım. Oradan satın alırsanız bana da bir destek olmuş olursunuz. Gorilla Glass 3 ile korunuyor. Çizilmelere ve kırılmaya dirençli bir ekran kaplaması.
470 mAh bataryası var. Bu batarya işte beni 18 gün boyunca götüren batarya. Tasarıma geldiğimizde metal çerçevelere sahip alüminyum alaşımlı bir çerçeve. Bu da sağlamlık hissini arttıran bir detay olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Kayış malzememiz silikon, su geçirmezlik 5 ATM, 47,5 mm, 41 mm ve şöyle göstereyim, 10,5 mm kalınlığa sahip. Bu da ortalama bir değer, ne ince ne kalın. Buradan bakın, şurada kordonları buradan çıkarıyorsunuz. Burada sağlık sensörlerimiz var. Burada da şarj pilimiz var. Şöyle bir manyetik mıknatıslı şarj kablomuz var. Bir ucu USB-A, Type-C değil. Type-C olmaması bence iyidir. Her yere, her adaptöre takabilirsiniz. Ha, ucu Type-C olsa diye düşünenler olabilir ama bence gerek yok. İlla ki evinizde normal USB-A'dan bir adaptör vardır. Şu şekilde oturtuyorsunuz mıknatısı. Bakın gayet sağlam tutuyor. Şu an sadece şeyden tutuyorum. Ve bu şekilde şarj olduğunu görebiliyorsunuz. Şarj yüzdesini de ekrana bir çerçeve çiziyor. İşte tamamen dolduğunda bu ekrandaki çerçevede tamamen dolmuş oluyor. Bu güzel bir özellik bence. Yine ses ayarlarında da bu ekrandaki çerçeve olayı bulunuyor. Devam edelim yine teknik özelliklerle. Bluetooth 5.3 kullanıyor. Wi-Fi yok. GPS var. 110'dan fazla spor modumuz bulunuyor. 24 saat kandaki oksijeni, nabzı, stresinizi vesaire takip ediyor. Dediğim gibi dahili GPS'i var. Spor yaparken konumuzu takip ediyor. Barometre bulunuyor. Pusula bulunuyor. Hava durumunu gösterebiliyor. Müzik kontrollü, kamera deklanşörü gibi özellikleri var. Ve üzerinde bir hoparlör ve mikrofon bulunduğu için sesli görüşmede yapabiliyorsunuz. Hatta öncelikle sesli görüşmeden başlayalım. Ben hemen buradan menüye gireyim. Arama kayıtlarından bir Ali Osman'ı arayayım. Hemen arama kayıtlarını bulayım menüden. Favori kişilere girdim. Favori kişilerde numaralar gözüktüğü için burayı blurlayacağım arkadaşlar. Ali Osman'ı arıyoruz Cihaz TV'den. Sesin de yüksekliğini bir kontrol edelim. Ses en yüksekte.
Alo.
Alo, merhaba Ali Osman, nasılsın?
İyi Onur, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Nasıl geliyor sesim Ali Osman?
Güzel, fena değil. Gayet güzel geldi.
Fena değil.
Bir dakika, şu tam telefonumun sesini açayım. Tamam.
Şu an konuşuyorum.
Evet.
Nasıl geliyor? Net mi? Berrak mı? Herhangi bir sıkıntı var mı sesimde?
Net yani, dediğin her şeyi duyabiliyorum. Bence bir sıkıntı yok.
Farklı bir cihazdan konuşuyorum seninle. Bir akıllı saat Redmi Watch 4'ten konuşuyorum.
Hı
Bize duyduğun ses hakkında bir 10 üzerinden puan verebilir misin Ali Osman?
hı. 7,5 vereyim ya. Çok aşırı iyi gelmedi ama kötü de değil.
7,5.
Çok iyi gelmedi ama kötü de değil. Şöyle biraz yakınlaştıralım, bir değişiklik olacak mı?
Evet, evet.
Biraz daha yakınlaştırdım Ali Osman.
Evet, şu an daha iyi. Şu an 8.5'a doğru gitti yani. Bence biraz yakından.
Biraz daha yakınlaştırdım ağzıma doğru. Şu an bir artış var mı puanda?
Evet. Çok değişmedi. Deminkiyle aynı gibi. Çok aşırı yaklaştırmana gerek yok bence ama biraz yakın durması gerekiyor belli ki yani.
Evet. Evet, yani ilk anda sen ağzıma bir 10-15 santim uzaklıktaydı. Şimdi yakınlaştırdığımda işte 5-6 santim uzaklıktaydı.
Evet, yakınlaştırınca daha net, evet.
Demek ki yakın konuşacağız.
Aynen.
Sesimizin net gitmesi için. Senin sesin de gayet net, herhangi bir boğulma bozulma olmadan duyulabiliyor. Bu saatle gayet güzel konuşulabilir diyorsun yani.
Konuşulur, konuşulur. Evet. Yani çok gürültülü bir ortamda nasıl olur bilmiyorum ama şu an seninle konuşsam hani bir şikayetim yok yani. Açıkçası sormam bile hani başka bir şeyden mi konuşuyorsun? Hani daha yakına gelsene falan filan gibi bir şey söylemem yani. Gayet net duyuluyor sesin.
Aynen. Ali Osman da arkadaşlar bilgisayarlar, laptoplar üzerine zaten biliyorsunuzdur, ilgilisinizdir. Bir kanalı var, Cihaz TV. Zaten hani çok bilinen bir kanal. Çok da popüler bu aralar. Laptop arayan herkes illaki Ali Osman'a denk gelmiştir. Cihaz TV kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Nasıl gidiyor videolar? Bu ara tabii sen çekemiyorsun. Bu ara yoğunsun.
Evet.
Başka işlerim var.
Aynen bu ara yoğunum aynen, ikinci çocuk olduğu için çok fazla uğraşamadım ama ya yine başlayacağım açıkçası. Var bazı arkadaşlar, takipçiler göndermek istiyor bazı ürünleri.
Ben de göndereceğim Ali Osman sana yeni aldığım laptopu.
Aynen. <laughs> Teşekkür ediyorum. Ben de yakın zamanda açtım falan değil mi?
İlk sıraya beni koy. İlk sıraya beni koy. Nasıl yapacağız onu bilmiyorum ama konuşuruz sonra.
Tamam, konuşuruz.
Tamamdır. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Cihaz TV'ye abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben de
Hoşça kal Ali Osman.
çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Bay bay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hani mikrofon performansında ben herhangi bir sıkıntı görmedim. Gayet iyiydi. Şimdi gelelim aşağıdan yukarıya çektiğimizde burada bir kontrol paneli karşılıyor bizi. Buradaki 3 tanesi işte sessiz mod, rahatsız etme modu ve bileğimizi kaldırdığımızda ekran uyanma modu. Burada ayarlar var. Ayarlara birazdan değiniriz. Burada el feneri modu, işte karanlıkta kaldınız diyelim. İşi görür, iş görmez diyemem. Burada telefonumuzu bulduruyoruz. Ara diyoruz. Bu şekilde telefonda ses çıkarıyor. Telefonumuzu bulduruyor bize. Burada su temizleme modu diyelim, su kaçtı telefonun içine ya da elinizi yıkadınız. Bunu kullanabilirsiniz. Bu eğer elinizi çok fazla yıkarsanız veya işte uzun süre suda tutarsanız otomatik olarak da açılabiliyor arkadaşlar. Bu da pil tasarrufu modu. Şimdi pil tasarrufu modunu açmayalım. Ben kullandığım bu 16-18 gün boyunca pil tasarrufu modunda da kullanmadım. Günde 1-2 dakika en fazla telefon görüşmesi yaptım. Tüm bildirimleri aldım. Akıllı nabız ve akıllı SpO2 ölçümü açıktı. Yukarıdan aşağıya çektiğimizde burada bildirimler bizi karşılıyor. Mesela iCrypex'ten bir mail gelmiş ve mailin neredeyse büyük çoğunluğunu okuyabiliyoruz. Türkçe karakterleri destekliyor. Burada yumuşak G vesaire var, görebiliyorsunuzdur. Emojilerde sıkıntı var ama onu söyleyebilirim.
Emojilerin desteği çok da tam değil. Gördüğünüz gibi saat yüzünde bütün her şeyi görebiliyorsunuz. Tabi zevke bağlı milyon tane saat yüzü var diyebilirim. Yani milyon biraz abartı oldu ama çok fazla saat yüzü bulunuyor. Devamında widgetlarımız var arkadaşlar. Bu widgetların yerini HyperOS'la beraber, HyperOS işletim sistemiyle beraber mesela bu antrenman modları yerine ben bunun yerine şuradaki seçilenlerden, burada bize sunulanlardan herhangi birini koyabilirdim. Veya bu sayfayı komple silebilirdim. Dörtlü widgetlar var bu şekilde. Tek başına widgetlar var. İşte alarm, zamanlayıcı, müzik oynatma widget'ı. Bu şekilde daha fazla da ekleyebiliyorsunuz. Ben bunlar aslında varsayılanlar. Bunlara çok dokunmadım ama dediğim gibi bunların yerlerini değiştirebiliyorsunuz veya başka bir şey koyabiliyorsunuz yerine. Uyku takibine girdiğimizde uyku takibini gayet iyi yapıyor arkadaşlar. Huawei'ler biliyorsunuz bu konuda çok iyidir. Onlara çok yakın. Gerçekten Xiaomi tarafı da uyku takibini geliştirmiş. Bakın burada bir sürü uyku takibiyle ilgili ayrıntı veriyor. Yine gördüğünüz gibi nabızla ilgili, kandaki oksijenle ilgili grafikler. Bunların ayarları var. Nefes egzersizi yapabiliyorsunuz. Burada stres takibi şu an olumluymuşum 27. Burada size bir canlılık puanı veriyor. Benimki çok iyi sayılmaz. 29, çok hareketli bir insan değilim ama hareketli olmam gerekiyor. Buradan direkt alarm, zamanlayıcı vesaire kurabiliyorsunuz. Alarm da kurdum denemek için her gün 22.45'e gayet güzel çalıştığını söyleyebilirim. Bir genel değerlendirme de yapacağız. Ekranının çok büyük olması benim çok hoşuma gitti bu arada. Büyük ekranlı saatleri yavaş yavaş sevmeye başladım. Normalde yuvarlak tasarım severim. Ancak bu kare tasarımda hiç fena değilmiş. Menüye gelelim şimdi. En yukarıdan başlayalım. Burada egzersizlerimiz var. Dediğimiz gibi 110 taneden fazla egzersiz var. Daha fazlaya tıkladığınızda buradaki çeşitli spor alanlarından o ana menüye de ekleyebiliyorsunuz. Geçmişimiz var. Burada yürüyüş kaydettim ben bir tane. Bakın burada GPS olduğu için benim yürüdüğüm bu mesafeyi kaydetti. 5 dakika 25 saniye sürmüş. 302 metre gitmişim. 37 kalori yakmışım. Ortalama nabızım 113'müş. 511 adım atmışım. Tempom 17.56'ymış. Bu ne kadar hızlı yürüdüğümle alakalı. Ortalama ritim SPMI 94. Ortalama uzun adım 59. Nabzımız 113. Spor esnasındaki nabzımızın grafiği de bu şekilde. Yine burada hafif aerobik vesaire bir sürü ayrıntı veriyor. Burada da hızım zamana göre değişiklikleri, bir yerde durmuştum hatta. Bu şekilde ayrıntılı bilgiler alabiliyorsunuz. Spor yapanlar için de oldukça iyi bir saat olduğunu söyleyebilirim. Geçmiş burada koşu için ayrı bir bölüm ayırmışlar. Antrenman durumu diyor burada. Yine günlük.
İstatistiklerimize günlük buradan bakabiliyoruz. 1076 adım, 301 kalori ve 8 kez ayakta kalma. Ayakta kalmayı da sayıyor arkadaşlar. Bu da güzel. Canlılık puanını göstermiştik. Bunun ayrıntılarına da bakabiliyoruz. İşte ne kadar çok hareket ederseniz o kadar size canlılık puanı verebiliyor. SPO'muz burada. Uyku, stres, bunlara baktık zaten. Hava durumu için illaki telefonunuzun GPS'ini açık bırakmak zorunda değilsiniz. Uygulamadan bir şehir seçip hava durumu bilgilerini verebiliyor. Gün batımı, gün doğumu. Bugün günlerden pazartesi, cumaya kadar hava durumunu bize verebiliyor. Bu da güzel. Hava durumu özelliklerini sevdim. Takvimimiz bu şekilde. Ayları bu şekilde gezebiliyoruz. Etkinliğiniz varsa buraya ekleyebiliyorsunuz. Uygulama üzerinden veya saat üzerinden. Uygulama görsellerini de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Görevler varsa da burada tamamlandı, tamamlanmadı şeklinde görevler ekleyebiliyorsunuz. Favori kişilerinizi arayabiliyorsunuz. Kamerayı deklanşör olarak kullanabiliyorsunuz. Selfie çekeceğiniz zaman müzik olarak burada telefonda çalan müzikleri durdur, başlat, ileri sar, geri sar, bir önceki bir sonraki şarkı. Odak modu işte sizi rahatsız etmesin diye odak modunu alabiliyorsunuz. Bildirim almıyor bu sırada. Dünya saatleri ekleyebiliyorsunuz. Pekin 20.54'müş. Pekin eklemişim ben. Pusulamız bu şekilde, kalibre etmeniz gerekiyor ara ara. Ben daha önce girmiştim ama yine kalibre etmemi istiyor. Şu anda güneydoğuya doğru bakıyoruz. 136 derece. Şu anda tam baktığım yön, yani saatin şu okunun baktığı yön aslında kıbleyi gösteriyor arkadaşlar. Onu size söyleyebilirim. Saatlerdeki pusula özelliği kıbleyi bulması açısından güzel aslında. Açtınız diyelim bunu, dönerek kıbleyi buldurabilirsiniz. Özellikle kıble namaz kılan insanların işine yarar. Telefonu bul burada da bulunuyor. Ayarlara değinmedik. Şimdi de ayarlara değinelim. Ayarlar önemli. Saat yüzlerini burada da şey yapabiliyorsunuz. Ekrana basılı tutarak ekrana uyandırabiliyorsunuz. Saat arayüzlerini gördüğünüz gibi burada da görebiliyorsunuz. Tekrardan ayarlara gelelim. Ekran dediğimizde burada 5 saniye sonra otomatik kilitlensin gibi ayarlar var. En önemli özelliklerinden biri de yüksek batarya, büyük ekranla beraber otomatik parlaklığı destekleyebilmesi. Güneş altında görmekte hiç sıkıntı yaşamadım. Daha önce Watch 6 incelemiştim. Onun ekran parlaklığına çok yakın. Ekran parlaklığı ile ilgili bir bilgi bulamadım ama gayet yeterli. Uyandırmak için kaldır tüm gün. Bunu açmanız gerekiyor. Ekran açık 5 dakika. Şu an bizim yaptığımız ayar. Uyutmak için kapatın düğmesi aktif. Uyandırmak için dokunun, dokunarak uyandırma. Her zaman açık ekran. Bunu biz akıllı yaptığımızda şöyle bir bekleyelim. Her zaman açık ekran moduna girsin. Gördüğünüz gibi şöyle göstermeye çalışayım. Silik bir şekilde bu modda gösteriyor. Her zaman açık ekran için varsayılan temaları seçebiliyorsunuz. Burada sadece dijital ekran, bu şekilde fazla ayrıntı gösteren analog, bu şekilde bir dijital ekran, bu şekilde farklı çeşitte Always on Display ayarları var. Şurada tarihin ortasında bir tane kırmızı nokta görüyorsunuz. Şöyle yakınlaştırarak göstereyim. Bu bildirim var anlamına geliyor. Üstte görüyorsunuz kırmızı noktayı. Tekrardan Ayarlara geldiğimizde ses ve titreşim, genelde ben sessiz modda kullandım. Sadece titreşim alsın, çalmasın yani. Bildirimlerde isterseniz sesli de çalabiliyor. Ben gerek görmedim. Sadece titreşimde. Titreşimi de varsayılan modda kullandım. Güçlü, kapalı ve varsayılan şeklinde 3 tane ayar bize sunuyor. Rahatsız etme modunu alabiliyorsunuz ve bunu her gün belli saatler arasında yap diyebiliyorsunuz. Bildirim geldiğinde ekranı uyandır veya uyandırma veya telefonun ekranı açıkken bildirim gönderme seçeneği olması güzel. Telefonumuza bakarken saatimize bildirim gelmesine gerek yok. Zaten telefonumuzun ekranı açık olduğu için telefonumuzda bildirimleri görebiliyoruz. Yalnızca takıldığında bildir, yani saat kolunuza takılıyken bildir seçeneği de oldukça güzel. Düzen şu şekilde, ızgara, liste gibi görünümler var. Bakın bu liste görünümü. Hemen şimdi gelelim ızgara görünümüne alalım. Düzenden ızgara görünümüne aldık. Izgara görünümü de bu şekilde. Ben kendim liste modunu tercih ediyorum. Burada pille ilgili ayarlarımız var. Pil tasarrufu, optimizasyon, ne yapabiliriz optimizasyonla ilgili? Bunları söylüyor. Bazı özellikleri kapatabilirsin veya açabilirsin diyor. Optimizasyonda kapatılabilecek şeyler bunlarmış. Ben bunların hiçbirini kapatmadım. Otomatikte kullandım hepsini. Hani daha fazla pil ömrü istiyorsanız diyor. Ancak bu pil ömrü gayet yeterli bence. Kolumuza takarken de şöyle arkadaşlar. Burada bakın bir sürü delik var. Şurada da şöyle göstereyim. Şöyle bir kanca gibi bir şey var. Kola takıyorsunuz, oturtuyorsunuz kolunuza. Buradan uygun deliğe taktınız. Burada bir köprü var. Bu sabit köprü. Şöyle göstereyim. Bu sabit köprüden geçiriyorsunuz. Bir tane daha köprü var. O hareketli köprü. Bir de hareketli köprüyü buraya geriye alıp geçiriyorsunuz. Şimdi bir oksimetremizi alalım. Kandaki oksijen, stres takibi vesaire bunları yaptırmak istiyorum. Sonra da bir genel değerlendirmeyle videoyu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi menüye girip önce bir nabzı ölçtürelim. Nabız ölçülüyor. Şurada da ölçülüyor. İkisini de aynı anda görünmesi için şöyle tutayım. Saatte 84, oksimetrede de 84 ile başladı. 83, saatte 87, 86, 81, 80'e 84, 79'a 86, 82'ye 79, 79'a 80, gördüğünüz gibi benzer sonuçları verebiliyor. Şimdi kandaki oksijeni ölçtürelim. 92'ye 92 çıktı. Kandaki oksijeni de oksimetreyle birebir aynı ölçtü arkadaşlar. Şimdi gelelim genel değerlendirmeye. Ben bu saati beğendim mi? Nelerini beğendim, nelerini beğenmedim. Aslında beğenmediğim bir nokta yok diyebilirim. Şimdi saatin bataryasının çok yüksek oluşu benim hoşuma gitti. Dediğim gibi 16-18 gün ben kullanabildim. Gayet iyi. Uzun süre kullanıp bu videoyu çekiyorum. Öyle 1-2 gün kullanıp video çekmiyorum yani. Tecrübem gayet iyi. Büyük ekranın olması, AMOLED ekran olması. Kasa altında değil cam, ekran koruyucu takmanızı gerektirebilir ama Corning Gorilla Glass 3 olması güzel. Kalınlığı gayet iyi. Metal alaşımlı, alüminyum alaşımlı bir kasaya sahip olması, sağlamlık hissi vermesi gayet iyi. Fiyatı da 2400 civarlarında olması bence güzel. Kordonların değiştirilebiliyor olması Kordonlarda köprü olması, böyle diğer saatlerdeki gibi kordonun altına kalan kısmını sokuşturmamanız, o da gayet güzel olmuş. Yine bildirimler almada herhangi bir sıkıntı yok. Konuşma görüşme performansı gayet iyi. Benim en sevdiğim yan şu kocaman büyük ekranı oldu. Görmekte hiçbir sıkıntı yaşamadım. Aynı şekilde uzun batarya ömrü, canlı ekranı, güneş altında parlak gözükmesi, bunlar ekstra güzel özellikler. Bu fiyat bandında 2400 liraya sanmıyorum ki daha kaliteli bir saat alabilirsiniz. Redmi Watch 4'te bu iş çok güzel başarılmış. Tebrik etmek lazım markayı. Fiyatı da güzel tutmuşlar. Şuradaki döner tekerimiz de gayet iyi. Bakın ekran bunu döndürünce ekran yüzünü döndürmemesi güzel. Bazı saatlerde bunu döndürünce ekran yüzü de dönüyor. Mesela bakın bunu menüde de kullanabiliyorsunuz. 60 Hz bir ekranımız var. Gayet akıcı. Onu da şöyle size gösterelim. Benim kesinlikle tavsiye edebileceğim, bu fiyat bandında daha ne olsun ki dedirtebileceğim, GPS'i bile olan 2500 liraya 2400 liraya daha iyi bir saat bulamayacağınızı ben düşünüyorum. Kesinlikle tavsiye ederim. Uygulaması da gayet başarılı, gayet güzel. Özelleştirme seçeneklerini size veriyor. Favori kişiler eklettirebiliyor. Uygulamadan takipler, ayrıntılar çok güzel. Yani 10 numara bir saat olmuş diyebilirim bu fiyata göre. Ha bunun fiyatı bir 5000 olsaydı, 4000 olsaydı o zaman farklı seçenekler söyleyebilirdim size. Huawei Fit 3 gibi veya işte Samsung'un Watch 6'sı gibi. Gerçi Samsung'un Watch 6'sı Android Wear OS. O bunlarla karşılaştırılmaz. Batarya yönünden de işletim sistemi yönünden de karşılaştırılacak şeyler değil. Ama dediğim gibi gayet güzel bir akıllı saat deneyimi yaşattı bana bu Redmi Watch 4 arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.